Herkese merhabalar. Sağlıklı Beslenme Koçluğu eğitimine hoş geldiniz. Ben Mithat Taş. Bu eğitimi sizlere sunuyor olmaktan dolayı çok heyecanlı ve çok mutluyum. Eğitime geçmeden evvel, eğitimin amacı ve eğitim içeriğiyle ilgili konuşmadan evvel biraz kendim hakkında bahsetmek istiyorum. Ege Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünü iki bin dört yılında bitirdim. Ee, kısa bir askerlik sürecinden sonra iki bin altı yılında perakende sektöründe e, kariyerime başladım. Ulusal ve uluslararası birçok firmada taze gıda bölüm müdürlüğü, mağaza müdürlüğü, bölge müdürlüğü gibi çeşitli pozisyonlarda bulundum. Daha sonra iki bin on altı yılında perakende kariyerimi noktalandırdım ve kendi işimi kurdum. Kendi danışmanlık firmamı gıda işletmelerine yönelik danışmanlık hizmeti veren bir firmaydı. Bu süreçte üniversitede de aslında çok ilgilendiğim ve iş hayatında da çok ilgilendiğim beslenme konusunda kendimi biraz daha bir adım öte götürmek istedim ve Uludağ Üniversitesi Beslenme Koçluğu eğitimini tamamladım. Ve şimdi karşınızdayım. Umarım, umarım sizler de bu eğitimin sonunda iyi birer sağlıklı beslenme koçu olursunuz. Amacımız zaten bu. Bu eğitimin amacı bu. Hepinizi birer sağlıklı beslenme koçu yapabilmek. Sağlıklı beslenme koçluğu ile diyetisyenliğin karıştırıldığı bir nokta bulunmakta. Diyetisyenlik bir sağlıklı beslenme koçluğu değil. Sağlıklı beslenme koçluğu bir diyetisyenlik değil. İlk evvela bunun sınırlarını çizmek gerekiyor. Bir sağlıklı beslenme koçu olarak bizler diyet listesi yazamıyoruz. Biz sağlıklı beslenme koçu olarak ne yapabiliriz? E, tabii ki diyet yapmak isteyen, diyetisyenden bir diyet listesi alan, zayıflama listesi alan kişilere yardımcı olmak amacımız. O diyet listesini uygulayabilmek, e, uygulayabilmesine yardımcı olmak ve onu olabildiğince doğru şekilde zayıflamasına bilmediği konularda yardımcı olmak. Bizim amacımız bu. Eğitimimiz iki ana bölümden oluşuyor arkadaşlar. Birinci ana bölüm beslenme bölümü. Beslenme ile ilgili tüm bilgilerin yer aldığı bölüm. İkinci bölümde koçluk bölümü. Bu bölümde de koçluk bilgileri ve koçluk yeteneğimizi, yetilerimizi nasıl geliştireceğiz bunun üzerine konuşacağız. Bunları anlatacağız. Peki beslenme bölümünde hangi konulardan bahsedeceğiz? Bunlara da değinmek istiyorum. Ee, ilk evvela beslenme bilimi ile ilgili tanımlar yapacağız. Beslenme biliminin tarihsel sürecine bakacağız. Besin öğelerini inceleyeceğiz. Karbonhidratlar, yağlar hepsinin vücutta ne işe yararlar, nasıl sindirirler, ne kadar enerji verirler. Sonra besin gruplarını inceleyeceğiz. Vücudumuzda metabolizma nasıl işler, enzimler, hormonlar ne işe yarar, ee, enerji üretimi nasıl olur vücudumuzda, günlük enerji ihtiyacımız nedir? E, beslenme bozuklukları nelerdir? Yaş gruplarına göre beslenme nasıl olur? Gıda güvenliği nedir? Diyette fiziksel aktivite nasıl yapılır? Ben bazılarını da unuttum hatta. Gördüğünüz gibi çok dolu dolu bir sağlıklı beslenme koçunun bilmesi gereken tüm bilgilerin yer aldığı dolu dolu bir eğitim. Bu eğitimden mezun olduktan sonra beslenme konusunda birçok sağlıklı beslenme koçundan çok daha fazla şey bileceğinizden emin olabilirsiniz.
Dersler biraz literatür bilgi içeriyor. Beslenme konusundaki dersler biraz literatür bilgi içeriyor. Bazen canımız sıkılabilir. Ya hocam çok da detay verdin. Ama inanın bu vereceğim detaylar size mutlaka bir gün işinize yarayacak. Önemli olan yeter ki bu işi isteyerek yapın. Bu işi isteyerek yapamazsanız zaten başarılı olamazsınız. Hiçbir işte isteyerek yapmadığınızda başarılı olma şansınız yoktur biliyorsunuz. Çay kahvenizi tazeleyin. Buyurun gelin, buradayım, bekliyorum. Görüşmek üzere.